Arkadaşlar merhaba. Bugün size Dahua kameranın ilk yapılandırması nasıl olur ve canlı izleme nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Canlı izlemeden kasıt uzak izleme arkadaşlar. Şimdi önce Config Tool programını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu programımız e, lokalda olan bütün kameraları buluyor arkadaşlar. Cihazımız, yapılandırma yapacağımız cihazımız standart I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz sekizdir arkadaşlar. Burada yapmanız gereken E olan işarete basmak. Karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Ekranda yazacağı şey sadece sayfaya ulaşılmadı diyecek. Sizin de yapacağınız tek şey arkadaşlar, sayfaya ulaşabilmek için hemen sağ tarafta e, ağ ve internet ayarları öğesini açın diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bağlaştırıcı seçenekleri değiştir. Yine tıklıyoruz. Buradan Ethernet iki kartını seçiyoruz. Karşımıza bu geliyor. Burada özellikler kısmını seçip biz buna bir ağ geçici vereceğiz ve bir I P vereceğiz arkadaşlar cihaza. Yalnız I P diğer I P'lerden kopmamamız için farklı bir I P daha ekleyeceğiz. Şimdi bizim I P'miz sabit. Gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Ekle butonuna yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta altıyı ekliyorum ben. iki yüz elli beş iki yüz elli beş ve sıfır. Benim ağ maskelemem böyle. Fark edersen burada da farklı bir maske, maskeleme, maskeleme var arkadaşlar. Buraya da ağ geçidi ekliyorum. bir nokta bir cihaza erişim yapabilmem için. Ayrı sayfa geçtim diye. Tekrardan bizden bir şifre istiyor. Sizin kendi kullanacağınız bir şifre yazacaksınız arkadaşlar. Devamlı aklınızda kalabilecek bir şifre. Bunu e, bütün müşterilerinize siz kendi master şifrenizi koyun. Müşteriler de müşteri kullanıcı olur, kullanıcısı oluşsun. Onu da göstereceğim şimdi. İsmail, kendi şifremi kullanıyorum ben. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar. Sonra mail adresi de siz e, kameraya müdahale etmeden e, şifresini değiştirmek için mail adresimi yazıyorum. Bir elektrik nokta com bir elektrik nokta com. Telefonum çaldı bu arada arkadaşlar. Sonraki karşımıza bu uygulama, tara uygulamamı indirmek için çıkıyor. Sonrasında kaydediyorum ve karşıma kullanıcı adı şifre gireceğim bir panel geldi. Şifremi giriyorum. Tekrardan ekranımız açılacak arkadaşlar.
Evet, ekranımız geldi. Şimdi ayarlarımızı zaten yapmışız. Saat ayarları da yaptık. Ee, biz şimdi network kısmına geliyoruz arkadaşlar. Network'ta Access Platform yazıyor arkadaşlar. Access Platform kısmında burayı etkin yaparsanız bu çevrim dışı çevrim içi olur arkadaşlar. Şu an etkin. Bizim firewall cihazımız olduğu için erişim biz yetki vermeyene kadar bu çıkış yapamaz arkadaşlar. Buraya gelip seçiyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Eğer YouTube'dan yayın yapmak istiyorsanız R T M P özelliğini etkin yapıp özelliği burada YouTube adresinizi, yani YouTube kanalınızın adresini girip etkin diyerek direktmen YouTube'a yayın yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir verdiğimiz bilgi bu kadar. Ee, ve bunu da anlatayım size hemen. Sizin ağınıza e, vereceğiniz I P burası önemli arkadaşlar. Ağ geçidi, maskeleme ve I P adresinizi kendiniz kendi lokal I P'nize ekleyebilirsiniz ve I P verebilirsiniz. Sadece kaydet diyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.